Arkadaşlar kanalıma videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bir eğitim videosu. Ee, şimdi şu tarafa koymuş olduğum benim e, YouTube'daki kanal resmim ve Instagram'daki profil resmim. Şimdi size bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. İnşallah sizin de e, attığınız Instagram'a ya da YouTube kanalınıza attığınız resimler böyle güzel yapabilirsiniz. Size yardımcı olduysam ne mutlu bana olacak. Evet, nasıl yaptığıma başlayalım. Arkadaşlar öncelikle Picsart uygulamasını indiriyoruz. bir sıfır. Evet, buradan Picsart'a giriyoruz. Buradan artıya tıklıyoruz. Buradan en sonlarda olan şöyle ortalara doğru. Evet, resmi bulduk. Şimdi buradan ilk önce efektler. Efektlere tıklıyoruz. Aynen benim yaptığım böyle. Buradan efektlere tıkladıktan sonra arkadaşlar şuradan dur bakayım nasıl, ben de nasıl yapayım karıştırırım bir dakika. Buradan ee, dur bir dakika ya. Nerede o? Kes nerede? Ha. Buradan buna tıklıyoruz ve yüzümüzü otomatik olarak ayarlıyor. Hani P N G olarak. Buradan kaydet diyoruz ve böyle çıkıyor. Ondan sonra şey nerede? Şurada efektlerdeyiz. Burada araçlar, dağılma, şöyle küçük buradan şu bölgeyi şöyle seçiyoruz. Ondan sonra buradan ileri diyorum. Burası böyle görünüyor. Şöyle biraz açayım. Boyutu çok büyük. Evet, çok küçük olsun. Şöyle Burada yön var. Onu ayarlayabiliyorsunuz.
Bu tarafa doğru olsun. Soldurma, karıştırma, onlar zaten şey. Şunu biraz daha şey yapayım. Ha. Ondan sonra yine uygula diyoruz. Tamamdır. Bunu buradan kaydet diyoruz. Heh, gördünüz. Burada çıktı. Kaydet diyoruz. Fotolara kaydedildi. Aa, tamam. Buradan çıkartma. Buradan bunu seçiyoruz. Şunu büyütüyoruz. Şöyle zaten zoom alalım. Tamam, uygula diyoruz. İleri diyoruz. Tamam, şimdi oldu. Buradan kaydediyoruz. Buradan resmimize tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi resmimiz oldu. Şöyle yaklaşacağım. Bu böyle. Bunu anlamadım ben de, onu ben de anlayamadım. Evet, görmüş olduğunuz gibi resmimiz böyle. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.